Merhaba değerli takipçilerim, Şahin Video YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, Demirci'den, Manisa Demirci'den, Kuzeyir Köyü'nden hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli takipçilerimiz, bu elimizde görmüş olduğunuz tahtaları merak edebilirsiniz. Ustaları burada şu anda çay molası verdiler. Bunları tek tek elde yapıyorlar arkadaşlar. Ee, daha sonra sizlere bunun ne işe yaradığını göstereceğim. Şöyle isterseniz vurarak bir oyun çıkıyor. Bunda oyun oynanıyor arkadaşlar. Ses çıkarması için de kaşık yerine bunlar kullanılıyor. Ee, inşallah çok değişik bir düğün olacak bu. Daha sonra da e, tepsi çıkarma nasıl oluyor, gelin çıkarma nasıl oluyor, sizlere bunları tek tek hepsini göstereceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bakın köye geldik. Kara çaydanlıkta odun ateşinde e, çaylarımız e, yapılıyor. Şurada gene suyumuz kaynıyor. Burada. Merak edenler varsa buyursunlar gelsinler düğüne arkadaşlar. Böyle Karademlik'te çay içmek isteyenler odun ateşinde gerçekten muhteşem oluyor sevgili arkadaşlar. Ee, genelde e, köylerde artık göç çok fazla. O yüzden de Manisa, e, Turgutlu, İzmir, Salihli gibi yerlerde köylüler, gençler sosyal e, e, sigorta için oralara gidiyorlar. Genelde e, köylerde yaşlılarımız oluyorlar. Ancak düğün başladığı andan itibaren gençlerimiz de kendi köylerine, eski ikametgahlarına dönüyorlar. Daha sonra düğünler bittikten sonra da tekrar herkes işine gücüne dönmüş oluyor. İnşallah iki günlük çekim için burada olacağız ve çok güzel görüntüler aktaracağız sizlere. Şimdilik hepinizi kucaklıyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Esenyurt'ta da yok. Buradan geçmiş yani, sıkıntı yok. Geçmiş. Biz atlattık gibi geliyor bana inşallah.
Akşam her ihtimal karşı burada bir tane çadır bizim buramızda.
He, ben sahi her zaman şuna setmeysiz.
Hangi işi?
Buraya iki tane çadır ayarlayacağız. Buranda.
Oraya çadır ne çizsen? Bak şimdi.
Tam yemek saatinde şeyde kendi gidecek.
Hayır ne çiz biliyor musun sen? Kaba döveceğiz sen düğün rıpıtaymış ya sana.
Ha.
Yok ben şey. Abi bizim akşamdan geldik. Sandalye masa bulamadık diyeceğiz. Oturacağız.
Kınayı burada mı yapacaksın sen?
Bu.
Kınayı burada mı yapacaksın? Ne? Kınayı diyorum burada mı yapacaksın? Yok lan, kına burada mı olur ya?
Aa, buna köyde dayı.
Orada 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 olur başkanım. Kına burada değil ya. Biz sadece yemeği burada vereceğiz.
Aha, gelen giden yok.
Herkes yemeğini ayrı verecek. Kıza orada verecek, oğlana burada verecek. Ben sen tutma dedim. O zaman böyle açıp açlık tutma dedim. Üç beş sene kendi aranızda bir şey açlık tutma dedim. Oğlum.
Sen bölersin köyün.
Şu anda da tarihi e, bir fırındayız. E, biraz sonra sizlere buranın ne işe yaradığını göstereceğim. Gerçekten şu anda köylerde gene gördüğünüz gibi odun ateşiyle yemekler yapılıyor. Tabii ki tüpteki lezzetle odun ateşindeki lezzet ikisi çok çok farklı. Ustam gel ustam. Ustamız burada. E, bu yörenin aşçısı. Öncelikle merhaba. İsim alabilir miyiz?
Merhaba. Mevlüt Doğan hocam.
Mevlüt Turan kardeşimiz.
Doğan. Doğan.
Doğan, Mevlüt Doğan kardeşimiz bu bölgenin aşçılarından, bu bölgenin e, ağız tadını, lezzetini kendisi çok iyi biliyor.
Mevlüt.
E, neden odun ateşi ustam? Neden odun ateşinde yapmalıyız?
Şimdi odunun kendine has bir kokusu var.
Evet.
Ee, közde daha böyle bir yavaş bir şekilde pişerek yemeğin daha bir özleşmesini sağlıyor hocam.
Evet. Yıl, yılların aşçısınız.
Tadı da oradan geliyor yani.
Yani siz bu tüple odun ateşindeki e, pişen yemek lezzetini kesinlikle biliyorsunuz değil mi yani?
Tabii tabii kesinlikle.
Evet.
Keşkekte olsun özellikle veya ette olsun odun ateşinin verdiği, o közün verdiği tadı tüp vermez hocam.
Evet. O yüzden de e, aşçı kardeşimizin dediği gibi böyle e, odun ateşinde yemeklerimiz yapılıyor. İnşallah akşama doğru davetlerimiz gelecekler ve işte bu yemeklerden davetlerimiz hep beraber yiyeceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen yanımda şöyle bir taş fırın görüyorsunuz. Bu fırında hala faaliyetteymiş, e, hala yemek yapılabiliyormuş burada taş fırında. E, hemen arkaya döndüğümüzde sevgili takipçilerimiz şurada bakın bir şey görüyoruz. E, burası eskiden e, üzüm basım yeri arkadaşlar. Yani buraya üzümler e, dolduruluyor. Çizmelerle, temiz çizme, hiç giyilmemiş çizmelerle burada e, üzümlerin suyu şıra haline çıkarak şu oluktan görmüş olduğunuz oluktan akıyor ve suyu tekrar burada odun ateşinde kaynatılarak pekmez oluyor arkadaşlar. Güzel bir yer yapılmış. Ata yadigarı böyle taş duvardan gördüğünüz gibi e, yağmurda, çamurda etkilenmeden bu şekilde Manisa Demirci Kuzeyir Köyü'nde böyle güzel bir yer var arkadaşlar. İnşallah videomuz tekrar devam edecek.
Biz manzarayı kaçırmışız ya. <laughs> Abi biz fırını çekiyordu arkada, görmedik ya. Manzarayı kaçırdık yani. <laughs> Evet.
Nereye bağlarsan bağla.
Al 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 kaç oldu? Sayın yok.
Al diyorum Hasan.
En son bana ver.
Hasan bak.
Bağırdın lan yürü. Yayıldım güzel. Hey! Yayıldım güzel. Hey! Selamünaleyküm tanrıcığım size.
Vallahi alın ya. Bak yemin ediyorum ikişer kişi almaktan birer birer daha güzel olur yani. Alın iki tane olan alın. Güzel olur yani. Mehmet'te de var iki tane. Alın.
Ustam tek tek şöyle sıraya dizilin ya.
Ha. Hadi bakalım.
Kaç tane?
En, en yaşlı olan öne geçsin bak. Hadi. Hadi Allah'a ısmarladık ya.
Köyün dedeler bunlar diyor yaz gari.
Ha.
Yakup, kuşat bağla Allah içeri girem oğlum. Gidelim.
İyi iyi şey.
Heh, açıldı. Açıldı mı kapı? Evet, tamam. Gel oğlum. Heh. Geliyor oğlum, geliyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Çek, çek oğlum. Çek sen. Çek çek. Ben fotoğraf çekerim, çek sen. Devam et sen.
Allahu Ekber. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ec'al hâzel akde meymûnen mübareke ve cealna beynehuma ülfeten ve muhabbeten ve garara ve la tecal beynehuma nefreten ve firara. Allahümme ellef kema ellefte beyne Adem'e ve Havva ve kema ellefte Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme ve Hatice'tel Kubra ve kema ellefte Ali radıyallahu anhu ve Fatıme'te Zahra radıyallahu anha. Allahümme a'di lehuma evladen salihan ve rizkan vasi'an. Allahümme Rabbena heb lena min ezvacina gurrete a'yun ve cealna lil muttaqine imama. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sağlam oturdun ama. Hadi bakalım. Hedef kaç para?
Vallahi bakacağız.
Ne verirlerse diyorsun. Allah o ne lan?
He, bakacağız bakalım.
Aman.
Rasim abi ne lan ondan?
İyiyim abi, sağ ol. Sen nasılsın?
Geçmiş bayramına mübarek olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Evet. Nerede bu damadın sadıçları? Damat nerede bunlar ya? Hadi ya.
Ne oldu gene ya? Ne istiyorsun sen?
Vallahi.
Ya oğlum bırak kızı aldık ya. Ya.
Oh.
Ben de alakası yok.
Hayır. Hadi sadıçla.
Sandalye geç.
Oh, ama sadıçla.
Tamam saadet yok, saadet yok.
Ya sadıç damat. Damat nerede damat?
Damat yok.
Olmaz mı ya damat?
Yürü oğlum sen.
Bu ne la?
Oğlum ne yapalım onu?
Vallahi bunlar sakız bile alınmıyor.
Çok değil, on lira sakın.
Damat! Ya vallahi billahi.
<laughs> Yürü. Kaptan yürü.
Halife gelsin bak. Halife gelsin. Halife gelsin.
Evlerine hayrını versin. Yaprağını yere sersin. Turgutlu'nun şerif eniştesi meydana gelsin.
Gelsin.
Beş olsun Allah'ım, beş olsun. Yağmur yağsın, gele yaşasın.
Ali, Ali, Ali ile Enes.
Ali ile Enes kuzenleri meydana gelsin.
Gelsin.
Araba geliyor orada.
Abi sen orada yüz lira aldın.